Kendi kendine durup düşündüğünde, her şey yolundayken dahi, yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu mu hissediyorsun? Aklını karıştıran ne var tam olarak çözemiyor ve bu rahatsızlık veren histen bir türlü kurtulamıyor musun? Belki de olduğun yer bulunman gereken ya da bulunmak istediğin yer değildir. Belki de sen yalnızca konfor alanındasındır. Bu durum birçoğumuzun başına gelse de buna kulaklarımızı tıkama, görmeme yoluna gidiyor ve olan durumu yok sayıyoruz. Ara ara tetikleyen memnuniyetsizlik hissini toplumun bize öğrettiği şekilde susturuyoruz. Daha beter durumda olabilirdin, haline şükret. Oysa bu yalnızca konfor alanında kalmamızın devamlılığına sebep olan korumacı beynimizin sesi ve gerçek değil. Çünkü Küçük Prens'in de dediği gibi, ama gözler gerçeği görmez ki, yüreğiyle aramalı insan. Belki de artık seni saran duygularından kaçmak yerine onları anlama ve onlarla yüzleşme vakti gelmiştir. Hayallerini gerçekleştirmek üzere olan insanlara öncelikle toplum ket vurur. Düzenini bozma. Maaş alıyorsun, rahatsın. Atıldığın macerada bunları bile arar hale geleceksin. Ev değiştirmek öyle kolay mı? İş değiştirmek öyle kolay mı? Hem ya onda da mutsuz olursan? Gibi bir sürü söz. Çoğu da doğru belki ama denemeden bilinmez ki. Zaten doğru olup olmadığı da önemli değil. Bu hayatta birçok şeyi deneyimleyerek öğrenir insan ve istediği kendi doğrusunu da belki de çok fazla yanlış yaparak bulur. Yanlış yapmaya, yenilmeye, zor koşullara da göğüs germeye hazır olan biri ancak yola çıkabilecektir zaten. Çünkü yaşam budur. Bize dayatıldığı gibi hep doğruyu yapmak ve stabil bir işle, stabil bir maaşla, stabil bir düzen içinde kalmak değildir. Ki bu aslında altın bir kafestir. Kafesin altın olması, kafeste olmadığın anlamına gelmez. Tabii bu sadece istemediği mesleği yapan, istemediği bir şehirde yaşayan, istemediği bir düzen içinde sıkışıp kalan kişiler için geçerli.
Diyelim ki bir şekilde ayağa kalktın ve kendi istediğin hayatı yaşamak üzere düzeninden çıkma kararı aldın. Ve bir şekilde de çevrendekilerin seni uyarılarını dinlememeyi başardın. İşte asıl mesele bundan sonra gelir. İnsanın en büyük ket vurucusu beyni konuşmaya başlar. Çünkü bu organ seni korumakla ve yaşamını devam ettirmekle yükümlüdür. Haliyle iyisine kötüsüne, isteyip istememene bakmaz. Hali hazırda alıştığın koşullarda güven içinde yaşıyorsundur ve bilinç buna bakar. Bu koşulları değiştirmek demek büyük bir belirsizliğe doğru adım atıyorsun demektir onun için. Haliyle gerek kabuslarla, gerek kaygı ve korkularla seni olduğun durum içinde tutmak için elinden geleni yapacaktır. Bu evrede yine de istediğini yaşamak için belirsizliğe giden yolda devam edebilen çok az insan kalır genellikle. İnsanlar tam olarak kendilerine yenilirler, kendi korkularına. Çünkü beyin sana her zaman en kötü durumları ve koşulları düşündürtecektir. Neden? Çünkü her şeye hazır olmanı ve ne yapman gerektiğini bilmeni ister. Neden? Çünkü iyi koşullarda hayatına devam etme garantisi ister. Sen bu garantiden vazgeçtiğinde o da susar. Garanticilik, güvende hissetmek, kendini her durumda sağlama alma gibi dürtüler senin konfor alanında kalmana sebep olurlar. Bunları göze aldığında ise artık konfor alanından çıkabilirsin. Çünkü hatırla, bilinen yaşadığın tek bir hayatın var. Ya konfor alanında kalıp bu hayatı yaşar ve sürekli yakınırsın ya da tüm korkularını göze alıp kendi istediğini bulmak için adım atarsın. Seçim senin. Hap bilgi. İnsanlar hızla akan yaşam nehrinin yanında kendilerine küçük bir havuz kazarlar. İşte o havuzda kokuşur, o havuzda ölüp giderler. Krishnamurti. Değişimde, dönüşümde ve sevgiyle kalın.